Hayvanlar bile insanlaşırken insanlar neden empatilerini kaybettiler? Bir düşünün, teknolojinin zirvesindeyiz. Yapay zeka, metaverse, Mars'a giden roketler. Ancak bir hayvanlar, empati ve sadakat dolu davranışlarıyla insanlığın unuttuğu değerleri hatırlatırken diğer biz insanlar, bu değerlerden her geçen gün uzaklaşıyoruz. Hayvanlar, insanlaşan davranışlarıyla bize unuttuğumuz insanlık derslerini fısıldıyor. Peki biz bu derslere kulak verebilecek miyiz? Hayvanlar dünyasına baktığımızda ise onların davranışlarında çoğu zaman kaybettiğimiz değerleri görüyoruz. Empati, sadakat, dayanışma. Hayvanlar, insanlaşan davranışlarıyla bize unuttuğumuz değerleri hatırlatıyor. Öyleyse bu çarpıcı dönüşümü birlikte keşfedelim. Birinci bölüm: İnsanlığın kaybolan değerleri. Bir zamanlar insan olmak, empatiden, sevgiden, yardımlaşma ve birlikte hareket etmekten ibaretti. Ancak zamanla bu değerlerden uzaklaşmaya başladık. Tüketim ve bencillik, modern toplum, bireysel kazanımları önceliklendirirken paylaşım ve dayanışmayı geri planda bırakıyor. Bu durum hem bizi yalnızlaştırıyor hem de doğayla bağlarımızı koparıyor. Empati eksikliği, trafikteki sabırsızlık, sosyal medyadaki öfke dolu yorumlar, birbirimize karşı duyarsızlık. Empati artık nadir rastlanan bir değer haline geldi. İkinci bölüm: İnsanlaşan hayvanların dersi. Hayvanların sergilediği davranışlar, insanlığa adeta birer ders niteliğinde. İşte bazı çarpıcı örnekler. Koko'nun sevgi dili, goril işaret diliyle insanlarla iletişim kurmayı öğrendi. Kendi kedisine duyduğu sevgiyi ve onun ölümü karşısında yaşadığı derin üzüntüyü ifade etti. Bu, sevgi ve bağlılığın yalnızca insanlara özgü olmadığını kanıtlıyor. Balto'nun kahramanlığı, Alaska'da bir difteri salgınını durdurmak için zorlu şartlarda serum taşıyan kızak köpeği fedakarlık ve cesaretin en büyük örneklerinden biri. İnsanların hayatını kurtarmak için hiçbir karşılık beklemeden harekete geçti. Kargaların yaratıcılığı, kargalar problem çözmek için alet kullanabiliyor ve zekalarını yaratıcı şekillerde sergiliyor. Bu, zekanın en anlamlı kullanımının yaşamı kolaylaştırmak olduğunu gösteriyor. Üçüncü bölüm: Kendimize dönüp bakalım. Bu hayvanların davranışlarını gördüğümüzde şu soruları kendimize sormamız gerekiyor. Biz insanlar neden empati ve dayanışma gibi değerlerden uzaklaşıyoruz? Doğayla ve diğer canlılarla olan bağımızı yeniden nasıl kurabiliriz? Hayvanlardan öğrenebileceğimiz değerler nelerdir? Hayvanlar, empati ve sadakat gibi unutulmaya yüz tutmuş değerleri bize yeniden hatırlatıyor. Belki de yapmamız gereken tek şey, doğayı ve hayvanları gözlemlemek ve onlardan ilham almak.
Sonuç olarak hayvanların sergilediği bu davranışlar, insanlığın kaybettiği değerleri bize hatırlatıyor. Sevgi, empati ve fedakarlık sadece hayvanların değil, insanlığın da temel taşlarıdır. Unutmayalım, hayvanlar bile insanlaşırken biz insanlar da kaybettiğimiz değerlerimizi yeniden hatırlamalıyız. Çünkü empati ve dayanışma olmadan ne bireysel ne de toplumsal bir gelecek inşa edebiliriz. Kanalımızda bu ve benzeri çarpıcı konuları ele alıyoruz. Daha fazla ilham verici içerik için akıl kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı paylaşmayı unutmayın. Birlikte daha bilinçli ve empati dolu bir geleceği inşa edebiliriz.